En uğraştıran, en ama hiçbir işe yaramayan. Kameranın arkasında küfürlü konuşmayın ya.
<laughs> Çünkü sen Celal Şengör değilsin.
Proleter olmadığım için ben kahvaltı etmiyorum artık. Perdeyi komple mi kapattın lan?
Ama şey...
Boğulursak eğer.
<laughs> Hayır, ışık açık şey, ışık açık.
<laughs>
<laughs> Cam açık, hava giriyor.
Aa, giriyor giriyor.
Giriyor.
Yastık mı koydun oraya?
Yo, şuradan çıkıyor aradan ya şöyle.
Bugün de fizik konuşmak istemiyorum artık.
Gerek yok. Oradan hava çıkıyor.
Nereye giriyor?
Efendim?
Bu hava nereye giriyor sonra?
Şöyle giriyor, oradan azıcık azıcık. İki oksijen bana, bir oksijen sana şeklinde. Hatta sana yarım oksijen de olabilir. Ben genelde daha fazla çıkıyor oksijen.
Yemek yerken falan da.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar edin. Leave your message after the call.
Bugün program yok arkadaşlar.
<laughs>
Alo.
Alo.
Niye açmıyorsun lan? Telefon ulaşılamıyor metroda mı?
Yok, başka bir yerdeydim ama söyleyemem. Kemer tarafındaydım.
Kemer tarafında.
Tabii. Girerken video çekmeye izin vermiyorlar diye telefon tamam.
Hangi kemer lan?
İzin.
Orada video çekmeye izin vermiyorlar.
Yok, bir yer var orada giriyorsun işte polisler falan var. Devlete ait bir yer.
Devlete ait.
Bazı hanımefendilerle satranç oynayıp kitap okuyabildiğin bir mahalle var orada. Girişini kapalı yeni veriyorsun.
Ha biliyorum ama.
Her çalışmak için üniversite öğrencileri için yapmışlar.
Kemer'de.
Böyle Kemer'de.
Siz de gidip görmek istiyorsanız kredi kartı numaranızı bize atarsanız ve arkadaki CVV kodlarını
<laughs> Lütfen ve terbiyesiz ahlak. Settim telefonu kapatıyorum.
kapanmış.
<laughs> Konuşuyorum hala. <laughs> Podcast'in yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne konuşalım o? O kesin ilk bölümüne. <laughs>
Ne konuşalım bu hafta?
Bu hafta birazcık canımız sıkkın ki gündemden de bahsedemiyoruz da.
Çünkü arkadaşlar Fenerbahçe şampiyon olamadı yine. Hangi yıl olduğunu hatırlamıyorum.
Tabii canım, yabancı atabiliriz bunu yani. Kimse de
Bir 10 yıllar şampiyon olamayacak yüksek ihtimalle.
Yani hangi olan da Duman yeni albüm çıkartıyor.
Şu an bahsettiğim zaman.
Çıktı mı? Mesela attığımızda çıktı mı acaba?
Ha.
Ya önemli değil ama o en son şundan dolayı söylüyorum. 10 yıl önce çıkardılar en son albüm.
Tabii
Altına yazmışlar ya işte ben hani lise bitti, üniversite bitti, yeni mi atıyor?
11 yıl sonra çıkardılar. Ben Duman'ın en son albümünü attığımda işte Eyvallah şarkısı falan vardı. Gezi zamanıydı. 2013.
Eyvallah. Ben yüreği bilirim o darma.
Aynı albümdeler. Darma Duman'ı Arman. Gezi falan vardı. Yani zaten Eyvallah şarkısı da şey ya, biberine, gazına, cobuna, sopasına.
Anasına avradına.
O bayağı Gezi'ye yönelik bir şarkıydı.
Dumanın yarısı yok hali ya. Daha doğrusu yarısı yok duman.
Tabii.
Eyvallah hali gibi olmuş oldu.
Aynen. Ya aslında Duman daha ofansif takılabiliyor öyle konularda yani. Garip bir şekilde içeriye girmiyorlar.
Belki giriyorlardı da haberimiz olmuyor.
O da olabilir. Kaan Tangöze çok böyle şeylerden bahsetmiyor olabilir. Çıkardıkları bir single'ı da beğendim. Kufi şarkısı zaten başlı başına. Kufi'nin kelime anlamını biliyor musun?
Yok.
Bir Arapçada labirent gibi bir
Oyalama artık. Koydu oyalama.
Bunu da atarsın. <laughs> Labirent gibi bir resim Arap nasıl söylüyor? Arap kültüründe. Ama ikinci anlamını kullanmışlar burada. Takke demek. Kufi kafada diyor yazar.
Doğru. Çok güzel. Çok mantıklı.
Takke demek. Kufi ne olur? <clears throat> Ayrıca şarkının son dörtlüğü çok hoşuma gitti.
Özellikle neydi efendim, alalım size.
Bilerek kılıyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle sinir olsun diye.
Siz alıyor mu bilmiyorsunuz.
Evet, doğru.
Kurguda hepsini. Bunları koyacağım.
Son dörtlü şudur. Padişahı yine deviremedik abi. Bu kuzular çok cahil. Okuyayımsa daha güzel olur. Osurmadım. Tekrar tekrar yapayım mı? Osurmadım. <laughs> Ama arka arkaya osuruyormuşum aslında.
Stüdyoda Bülent Ersoy anıları.
Hemen.
Geçen çekimlerde buz yer hardcore. Bu sefer koltukla birleşir. Bu herif rahat bak, ben şeydeyim, bilgisayar sandalyesinde oturuyorum. Bu herife koltukta hisset.
Padişahı yine deviremedik abi. Bu kuzular çok cahil. Kurtlar şeytani. Bu kurtlar şeytani. Çok.
Bunu bile geç atmışlar birader ya. Geçen seçime mi gönderdiniz? 2023 seçimlerinin...
Tabii adam arada bir sürü şey geçti. Bir de aynı zamanda şey çok güzeldi. Şu söz. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Eşekler daha iyi. Bu eşekler daha iyi. Üsküdar'ı geçemediğinin sebebi de Ümraniye'ye CHP'nin alamamış olması.
Ümraniye alıyor muydu?
Yani Üsküdar'ı aldı ya uzun yıllar sonra. Ama Ümraniye'yi alamadı yani. Üsküdar'ı geçemedik. Orada.
İstanbul gündemine hiç vakıf değilim gerçi. Tabii lokasyon olarak da
Yani Ümraniye İstanbul'da yani Konak'la Karabağlar gibi düşün. Konak bölgesi, Karabağlar bölgesi gibi düşün. Ümraniye de çok uzun süredir iktidarın yönetiminde. Üsküdar'da öyleydi. Üsküdar'ı aldı CHP ama Ümraniye'yi alamadı. Yani Üsküdar'ı yine geçemedik muhabbetine getirdi. Üsküdar'dan sonra çünkü çoğunlukla AK Parti'ye ait.
devlet Tutar mıyız acaba?
Tabii bu şekere... Ne?
Yani içeri girmemek için.
Şeker ezer aynada muhabbet güzel. Belli başlı şekere benzer maddelere güzel bir gönderme yap. Bu milletvekili bilirsin sen.
Evet ben niye ben?
Ay araba haberleri görmüşsündür, onun için söylüyorum.
Tabii.
Ayran gibi temiz, kafası leziz zaten.
Ben bu konuda yaptığım en büyük verimsiz, ne denir ona? Verimsiz çalışma mı? Verimsiz uğraş diyebilirim. Yaptığım en büyük verimsiz uğraş herhalde buydu. Diye kadar en uzun uğraştığım projede hala to this date yani. Ne kadar? 2021 Temmuz'dan 2023 Mart'a kadar roman yazdım ya ben.
Doğru.
Yani en uğraştıran, en ama hiçbir işe yaramayan şeyim oldu. 200 sayfa gidip Cumhuriyet'in şeyini anlattım ama seçimlerden de zaten 2 ay önce.
Tutunca hallederiz onu. Basarız bir.
Yok, benim kafamda şey var. Ben onu böyle George R. R. Martin gibi 6 kitap olarak yazmaya başlayacağım. Ondan sonra diziye çekildiği zaman da içeri gireceğim. Türkiye versiyonunda öyle oluyor çünkü.
Bak şu sözler zaten direkt olarak her şeyi belli ediyor. Biz bu kafalara gelemedik abi. Bu gösteri kalle abi. Aktörleri daha iyi, bu aktörler daha iyi. Yani direkt adamlar niyetini belli etmiş sözlerle zaten.
Biz daha küçükken değil mi? Troll kavramı şeydi. Ya boş yapıyordun, trollüyordun. Trollemek şeydi. Ondan sonra birden bu siyasi politisize bir şeye dönüştü.
Tabii. Devamı da güzel. Kargaları yine kovamadık abi. Korkuluk çok enayi. Kuşlar şeytani, bu kuşlar şeytani.
Kuşlar uçmuyor muydu? Bunlar da mı şeytani oldu yani?
Onlar da şeytani olanmış sözlerde. Ben şahsen çok sevdim şarkıyı.
Şarkı olarak.
Şarkı olarak da sevdim. Marş gibi çok hoşuma gitti ve seyirciyle iletişim halinde kalabiliyor.
Çok fazla marş dönemine girdiysek ama ben birazcık tedirgin olmak istiyorum. Çünkü en son 20'lerde marş dönemine girildiği zaman 39'da savaş çıkmış. Ha, biz o zamana kadar yaşar mıyız? Tabii ki o da ayrı bir sohbet.
Haber başlığına bak. Malatya'da kimliği belirsiz bir koyun kasap dükkanına saldırıp camı çerçeveyi bildi. Kimliği belirsiz koyun ne abi ya?
<laughs> Koyun belli bir kimliği oluyor mu küpesinden başka abi? Yani küpesiz olması mı sıkıntı olmuş koyunun?
Ya bazılarının vatandaşlık numarası oluyor, oy veriyorlar. Öyle bir durum var. Kamera arkası sessiz kaldı, yorumsuz. Kurguda göreceğiz ne kadar cesurmuş. <laughs> Buraları hiç atmamış. Şu an videonun başında girişi yaptığımız kısımdan sonrasını hiç atmamış.
Şahsen bu arada sen ne düşünüyorsun bu şarkıyla ilgili? Yani şarkıyı müzikal olarak beğendin mi mesela? Önce onu değerlendir. Kulağın iyi olup beğen.
Ya o kadar çok dinlemedim.
Durumu yapıyor.
Sen buraları keselim mi istiyorsun?
Neden?
O şey giriş o muydu?
<laughs> Hayır hayır, kesmeyelim. Bence yani şarkıyla ilgili fikir belirtiyorsun. Niye
Tabii tabii. Ya müzik o...
kesmeyecek misin zaten yani diye Allah Allah.
Sen küfredince biplediğim zaman daha farklı duruyor. Ben küfredip mesela senin ben tam koyayım dediğim zaman biplediğimiz zaman daha farklı duruyor. Kameranın arkasından küfürlü konuşmayın ya. <laughs> Şarkı olarak çok o kadar dinlemedim. Bir kere mi iki kere mi ne dinledim?
Sözleri aşk inceledim.
Sözleri de o kadar incelemedim. Çünkü ya Allah aşkına bak mesaj atmış. Kanka şarkı çıktı bir bakar mısın diye.
E tamam, evet, gayet güzel bir mesaj atmışım. Ne yani?
Mesaj güzel. Mesajda bir sıkıntım yok. Sabah 9'da atmışsın ama. Sabah 9'da da karga bokunu yememiş.
Karga bokunu yiyor. Sen yemiyorsun.
Evet ben kahvaltı etmiyorum. Proleter olmadığım için ben kahvaltı etmiyorum.
Çünkü sen Celal Şengör değil.
Ya kimse kusura bakmasın. Kahvaltı proleter öğünüdür.
Podcast.